Sevgili Kartallılar, evde kaldığımız şu günlerde çevre bilinci ve geri dönüşüme önem veren değerli Kartal Belediye Başkanı Gökhan Yüksel önderliğinde Kartal Çevre Müdürlüğü işbirliğiyle sizler için çocuklarınızla evdeki malzemelerle keyifle uygulayabileceğiniz neşeli ve doğa dostu videolar hazırladık. Instagram adresimiz @kartalbld. Bekliyoruz. Maskemi yaptım, taktım. Artık metroya da binerim, metrobüse de.